Ah, bir anda buraya ışınlandım. Ne oldu? Buraya beni olağanüstü bir varlık ışınlamış olmalı. Çünkü bunun bir açıklaması yok. Matematiksel hesaplarıma göre tekrar solucan deliği de açılmış olamaz çünkü hala Backrooms'tayım. Merhaba. Aa, sen kimsin?
Aa, iskelet kafa. İyi oldu mu kardeşim? Bu boyuta yanlışlıkla düşmüşsün galiba. Gel seni yeni boyutuna göndereyim.
Evet, çıkmak istiyorum da ne oldu? Az önce ben kendi keşfettiğim boyuta gittim. İnanamıyorum. Hemen hemen sığınağıma gitmem lazım. Bir Backrooms hakkında araştırma yapmam lazım acilen. Yaptım. O varlığın da tarihi kayıtlarını buldum. Yıllar yıllar önce bu bilim adamının dedesi normal bir insanken onu oraya hapsetmiş. Hemen bunu tüm köy halkına söyleyeyim. Bir dakika. Ben bunu tüm köy halkına söyleyip kral olabilirim. Ve bütün insanları kuralcılığa itebilirim. Bu hayalimdeki şey. O zaman kötü adam olma vakti geldi. Herkes duysun. Yeni bir boyut buldum. Sen... Hayrola? Ne oldu? Bilim adamı. Yeni bir boyut buldum. Alın fotoğraflarına bakın. Bakın. Vay canına. Gerçekten bulmuşsun. Gitmişsin. Gerçekten de Backrooms'a gitmişsin. Adının Backrooms olduğunu nereden bildiniz kralım? Küçükken bir hikaye kitabı okumuştum. Ya hikaye değil de teori bilgi kitabıydı. Burada böyle bir boyutun varlığı konuşuluyordu fakat inanmamıştım. Ama sen bu boyutu bulup gitmişsin. Neyse, gördüğünüze göre kapattım ben kralım. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında Soyundan bütün kişiler de öldü. Ben de bayağı yaşlandım yani. Kaldıramıyorum. Bir tek babam kaldı. Maşallah o da yaşıyor Allah ama krallığı ona veremem. Çok yaşlandı adam. Ben de verecek biri arıyorum çünkü ben de yaşlandım. Al krallık senin olsun. Al tacını. Herkes duysun. Bundan sonra bilim adamı kraldır. Vallahi da çok yakıştı. Herkes duysun, ben kralım.